Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz arkadaşlar. Zula bildiğiniz gibi Türk yapımı ve savaş oyunu arkadaşlar. FPS oyunu. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada Zula'yı indirmek için kendi sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Orada yani başka siteye girmeyin. Zula.com var, ona girin arkadaşlar. Zula.com daha doğrusu. Ona girin, oradan direkt kaydolun, sonra indirin arkadaşlar. Çok basit burada. Yani yarım saat, bir saat, yarım saatle bir saat arası indiriliyor. Tabii sizin internetiniz hızına bağlı. Şöyle şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şurada böyle haritalar var. Üsküdar sokakları. Herkes tek. Herkes tek de zor ama. Neyse arkadaşlar, başlıyorum şu anda. 50 öldürme diyor. 50 öldürünce bitiyor ve süremiz 10 dakikaymış. Tabii ben sonradan girdim bu oyuna. Oyuncu kişisi de 12 kişi. Bakalım kaç kilo alacağız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bunları biliyor muydunuz falan var arkadaşlar. Onları okuyabilirsiniz. Orada bilmediğiniz bilgiler olabilir. Onları size aktarıyor arkadaşlar.
Rakiplerini yok et.
Rakiplerini yok et. Allah Allah. Adam AFK galiba. Silah da çok tepiyor. Oha. Yalnız arkadaşlar şu M4A1 alayım, silah çok tepiyor ya. Böyle silah da oha oha, çok tepiyor. Arkadaşlar öldüm ya. Öyle bir zor ki. Burada yani çok zor oynarsınız. Arkadaşlar her yerden biri çıkıyor ya. Başka haritaya giriyorum. Bu haritada oynanmak çıkmayız. Hayır. Çıkış bu. Evet biz. Evet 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 evet. Arkadaşlar sonunda çıktım. Şöyle güzel bir haritaya girmem lazım. Orada Üsküdar sokaklarına girmeyeceğim. Şöyle çok kasmayan bir harita olan bir haritaya gireceğim. Şurada gözümün önüne gelince görürüm. Evet. Şurada bunlar var. Şu var. Arkadaşlar bu sunucu da iyi değil ya. O zaman bize sabotaj oynayak ya. Sabotaj. Sabotaj diyorum. Hızlı başlat. Neresi geçse gelsin. Sabotaj harita değil zaten. Favela geldi arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Burada birazcık bekletiyorlar işte. F5 F5.
Arkadaşlar bunu da bekleyemem ya. Şuna gemi. Buna giriyorum. Bu harita güzel arkadaşlar. Gemi yani en güzel haritalardan biri. Çok girecek bir yer yok. Batı'nın en büyük haritası benim bildiğim kadarıyla Gaziantep Mülteci Kampı arkadaşlar. Galiba. Tam emin değilim. Favela ile Safranbolu da olabilir. Bu arada dediklerimin hepsi sabotaj haritası yani. O büyük haritalarda sabotaj yapılıyor arkadaşlar. Onu bilin. Kısa oyunu da tanıtayım ben oynarken size.
Rakip takımı yok et.
Zula'ya yeni başlayanlar için tabii ki. Zula şu anda oynayanlar için değil arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi buradan çok adam çıkıyor. Buradan çok kasıyor. Efsane kasıyor. Oradan bir tane adam aldık. Şuradan inelim. Burada kimse yokmuş. Bayağı bir kasıyor. Oha, oynanmıyor be. Bizim adamı terörist sandım ya. Aa, pusu gördüm. Aa, vuramadım işte. Onu vursaydım çok iyi olacaktı ya. Neyse. Şöyle şuraya çok pusuyorlar arkadaşlar. Mesela ben burada duruyorum bazen. Burada bir duruşta 10 kilo alıyorum. Gelirlerse ama fazla gelirlerse bir duruşta 10 kilo alıyorum arkadaşlar. Çok iyi oluyor bu arada. Şöyle bir alt geçit var gemi haritasında. Buradan da girebilirim. Buraya da pusuyorlar. Bu pusma yerlerinden birisi burası arkadaşlar. Şimdi şöyle buradan gidelim. Aha, aha. Nasıl görmedim? Benim silahım çok kasıyor bu arada arkadaşlar nedense. Şu an çanta 9 açık. Onun için de olabilir yani. Zaten onun için normalde böyle kasmıyor yani. Şöyle şunu da attım. Bir de fazla. Oo. Bir de şuralardan fazla. Of, tam kafadan öldü. Yine geldi. Arkadaşlar bu Zula online oyun olduğu için her yerden biri çıkıyor. Call of Duty falan gibi değil yani. Bu arada aşağıdan videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki verdiğim linklerde de abone ol var. Oradan da linke basıp abone olabilirsiniz. Ve bir video izle var. O da dondurma kutusundan gitar yapımı var. O videomda 1400 izlenme aldı. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bu videolarımız da en az Yani en az 80, 90, 100 izlenme alsa. Bu arada ben buraya geldim. Yani bu videomda 100 izlenme alsa. Bu arada şu anda çok değişik yerlerdeyiz. Bu video 100 izlenme verirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve bu videoma da tam olarak 5 like bekliyorum. Ve en fazla 1 like bekliyorum arkadaşlar.
Maçı kazandın.
İnşallah tabii ki de beklediğim gibi olur arkadaşlar. Şimdi bir el daha oynayalım arkadaşlar. Evet. Bu arada bir videoya bakayım arkadaşlar. Kaç dakika olduğuna bakacağım da. O 7 dakika. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve dediğim aşağıdaki linklere basıp sosyal medya hesaplarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Facebook'ta istek atabilirsiniz. Şimdi görüşürüz. Bir daha sonraki videoda görüşmek üzere. Bye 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 bye. Abone olmak için.